iki Temmuz iki bin yirmi beş günün olasılığı yayınına hoş geldiniz. TikTok ortak yayınımızda TikTok'tan gelen talepleri değerlendirerek yayınımızı yapacağız. Takipçi olmayan, TikTok'taki takipçi olmayan arkadaşların analiz istekleri ekrana düşmüyor. Onu söylemiş olalım. Şimdi sol talebi geldi. Sola bakalım. Aylıkta bir çift tepe ihtimali var. Bu ihtimali koymuşuz. Bunun nerenin üzerinde? Soru işaretli bölgenin üzerinde kapatmadıkça sol U S D T grafiğinde sıkıntı olabilir Fatih. Haftalığa bakalım. Takipçi olmayan arkadaşların yazdıkları ekrana düşmüyor. Tekrar hatırlatalım. Bir kere aylık çok önemli burada. Aylıkta iki yüz doksan civarına atacak. Bunun dışında burada büyük bir yükseliş ya da düşüş içerisinde değil, tam bir kavga bölgesinde, o aklımızda olsun. Şimdi bunu günlüğe alalım. Haftalıkta net burada şey yerine. Günlükte destek dirençlerimiz daha fazla mum var. Daha fazla bilgi anlamaya geliyor. Daha fazla bilgiyle biz sarı sarı dirençleri yapmışız. Nerede? yüz altmışta. yüz altmışa kadar şu anda gelmiş günlükte. Bu alandaki bakın şu sarı alan destek direnç bölgesi. Nasıl? Ne demek destek direnç? Fiyat bunun altındaysa direnç, fiyat üzerindeyse destek olacak. Şu anda nerede fiyat? Altında. O zaman yüz elli altı yüz altmış beş aralığında ne var? Direncimiz var. Bu bölgeye dikkat. Zaten bir red yemiş. Daha önce de bunu, buranın olmasının sebebi bakın geçmişte de onay aldığı, onay almadığı defalarca buraya takılmasından dolayı burada biz bu böl-, bu böl-, bu alanı takip etmekte fayda var. Ama günlükte yükselen trend bakın düşen trende çevirebilir. Öncelikle dört saatlikte yüz kırk beş altında kapatmasın. Yoksa buradaki işte bu tepki bunu nereye götürmek ister fiyatı? Aşağıdaki sarıya, yani buraya. yüz on beş yüz yirmi beş aralığında. Bu da nereden geliyor? Bakın yine geçmişe bakalım. Geçmişte işte şuradaki destekleri görüyorsunuz. Bu kadar destek çalışan bölgede tekrar destek çalışacak mı diye burada biz bunu takip ederiz. Var mı talep? Bakılmasını istediğiniz? Yoksa ben günlüğü genel şeyden bakacağım. TikTok'taki takipçi arkadaşlar, takip edenlerin yazıları görünüyor. Onu söyleyelim. Öncelikle takip etmeniz gerekiyor. Takip ettikten sonra analiz talepleriniz ekrana düşer. Şu anda görünen bir şey yok. Ben kendim bugün Gediz geldi. Hemen bakalım. Önce listeye ekleyeyim. Sonrasında yeni istekler gelirse onları kaçırmamak adına Gediz ambalaj eklendi. Başka var mı? Yok şu anda. Hemen Gedza'ya bakalım. Gediz ambalaj aylık. Ne demek?
Teşekkür ettiler. O yüzden diğer platformdaki arkadaşlarımız tabii onu göremiyorlar. Aylıkta güzel bir yükselen trendi görüyoruz. Yani bu, bu nedir böyle? Bu nasıl bir düşüş? on dörtten sıfır dörde bölünme, parçalanma bir şeyler olmuş olabilir. Aylıkta yükselen trendi görüyoruz. Haftalığa bakalım Gediz Ambalaj'da. Bakın bir önceki dip nerede? on yedi altmış dokuz. Haftalıkta on yedi altmış dokuz altında mum kapatmadıkça biz bu trend devam edecek mi diye takip ederiz. Biraz daha ces-, cesur bir şekilde. Yazdıklarınızı bir taraftan ekliyorum. Gördüğünüz gibi. O yüzden tekrar tekrar yazmanıza gerek yok. Sürekli yayına gelen arkadaşlar zaten biliyorlar. Ekledim Abdullah'ın yazdığında. Şimdi günlükte bakalım. Günlükte burada bir destek direnç, daha fazla mum elimizde olduğu için çıkar mı ona bakalım. Çıkmaya da bilir. Fakat şu tepeyi görüyorsunuz. Bakın bu tepeyle şuradaki diplerin birleşimi çok güzel bir alan veriyor bize. Fakat çok mu geniş oldu? on yedi on dokuz arası mı oldu bu? Bakalım. Çok geniş olursa bunu bölmek, parçalamak gerekir tekrar. Günlük olarak bunu bir işaretleyelim. Neresi? on yedi otuz altı, on dokuz seksen iki. Yüzde kaç ona bakalım. Yüzde on beş. Yani bu genişlikte bir alan için bence kabul edilebilir bir alan. Burası gerçekten hoş duruyor günlükte. Neresiymiş burası? Bakın. Şurada dirençleri gördük. Bu arada şunu ben şu yazılar akışını şöyle kaldırayım şöyle. Nereye atayım bilemedim. Yazı akışını. Ya da bunu toptan sileyim. Bu nedir? Şunu toptan sileyim. Şöyle altta kalsın. Evet. Burada bir direnç, destek, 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 A T H. Şimdi tekrar destek. Burada güzel tarafı bu tepelerin yükselmesi, destek. Buradaki destek on yedi otuz altı altına gitmedikçe gayet güzel bir grafik. Hatta burada bir üçgen, beşgen bir şeyimiz de var galiba. Ona da bakalım. Bakın dipleri birleştiriyorum. Bunu kama yapalım. Çünkü çok temiz bir üçgen olmayacak. Dipleri mümkün olan en yakın seviyeden birleştiriyorum. Bir de buradan birleştiriyorum. Bakın düşen daralan kama, biz bunun yukarı kırılmasını isteriz. Biz bunun yukarı kırılmasını isteriz. Takip ederiz. Bu kama ne tarafa kırılacak takip edilebilir. Çok güzel bir grafik. Buradaki destek müthiş. Yukarı kırılırsa da bir önceki tepeyi, yani o yirmi beşi geçtikten sonra hedefte otuz olarak takip ederiz. Güzel bir grafik Gedza. Artık on yedi otuz altıyı beklemeden alt çizgi kırılımını da bekleyebiliriz. on sekizi kırmadıkça sıkıntı yok diyebiliriz. Sıradakine bakalım. K L M S N. Yine taleplerinizi yazabilirsiniz. Şu an yedi kişi yayında, iki takipçi olmuş, otuz altı beğeni. Gelsin beğeniler. Aylık klimasan, klima sanayi.
Yükselen bir trendi zaten görüyoruz bakın çok net. Bu güzel. Şurada bir duraklamaya girmiş gibi ama haftalıkta bakalım buradan bir çift tepe mi çıkacak? Tam bir çift tepe yapısı yok. Bu çok bozuk. Şekillerin biraz benzemesini de isteriz. Fakat bir durağanla, hatta haftalıkta bakın düşen tepeler ve düşen dipler yapmaya başlamış gibi görünüyor. Günlüğü alalım. Rica ederiz Ayaz. Günlükte biz buna bir çift dip ihtimali vermişiz. Çift dip ihtimalinin dibin olduğu yer şey açısından da çok güzel. Bakın desteklerin, dirençlerin, yani şurada bakın direnç şöyle destek, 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 güzel de çalıştığı bir bölge. O yüzden güzel bir bölgeymiş. Fakat hızlı tepki vermemiş. Kaç burası? yirmi altmış iki, yirmi altmış, yirmi bir altmış aralığı. yirmi altmış altında kalmadıkça bence güzel. Nereye kadar güzel? Buraya kadar. Şöyle oluyor arkadaşlar. Burada kalmıyor. Diyorlar ki o tamam bu gidecek. Yok. Bir, bir sonraki direnç yirmi dokuz yetmiş sekiz otuz bir, yani otuz otuz bir buçuk aralığında. Neden? Bakın yine solda direnç, direnç, direnç. Nasıl fiyatı? Bakın buradan vurmuş, otuzdan vurmuş, fiyatı on beşe göndermiş. yüzde elli düşürmüş. O yüzden bu destek dirençlere aman diyeyim dikkat. İnsan e, kaptırıyor kendisini. Kaptırmadan buraya giderse, yani otuz otuz bir buçuk aralığına giderse, otuz bir buçuk üzerinde günlük mum kapatmadıkça nacizane bence kendimizi kaptırmayalım. otuz bir, bu bölgeyi kar alıp takip etmek çok kolay olur. Öyle söyleyelim. Hobilerim sağ olasın. Var mı analiz taleplerinizi yazabilirsiniz. Burada dört saatlik, saatlik, üçgen, beşgen başka bir şey çıkarsa takip edebilirsiniz ama genel grafik zaten ben buradayım diyor. Ne yazık ki uzak bölge fakat bu iş böyle. Gülen bir AVAX geldi. Gülen bir AVAX talebini bakalım karşılamaya çalışalım. AVAX. AVAX'ın grafiği gerçekten biraz ee, Ayaz bir tane alıyoruz talebi. Eğer kimse gelmezse yayının sonuna doğru tekrar değerlendiririz ama. Çünkü gelen diğer kişilerin şeyi yetişmiyor sonra. Bir anda coşabiliyor bir anda. Fobilerim içinde Froto'yu kaydedelim. Hemen kaydediyorum. Bir kez yazmanız yeterli. Listeye ekledik. Şeyma AVAX işlem. Oo. Bakalım Şeyma AVAX. AVAX U S D T değil mi bu? Niye böyle oldu? Tamam doğru. Çok kısa geldi grafik bana. Neyse. Aylıkta aylıkta tepe, daha aşağı tepe, daha aşağı tepe, dip, daha aşağı, daha aşağıda. Fakat şurada bir yüksek dip yapmış. Yani bir ortada bu dip de aşağıda yapsaydı AVAX için yani aman tanrım durumu olurdu, onu söyleyelim. Şimdi haftalıkta bir omuz baş omuz olur mu demişiz. Buradan dönüp buraya gelseydi omuz baş omuz olacaktı. Olmamış. İptal olmuş. Devam ediyor. Fakat haftalık direncinden dönmüş. Onu görelim. Günlüğü aldım.
Bu günlük dört saatlik mi? Günlükte, yani günlükte o kadar enteresan bir yerde dolaşıyor ki AVAX, yakın zamanda bakmıştım buna ben. Fakat şey yapamamıştık. Tekrar uzun analiz yapalım demiştik. Yapamamıştık. Bakın yakın bölgenin zaten bu alan turkuaza boğulmuş vaziyette. Şuradan gelen, geçmişten gelen bir kere geç, güzel bir destek var. Okey. Şu alan nereden geliyor? Bakın dip, dip, direnç, dip, direnç. Yani fiyatı aşağı atmış. Dip dediğim noktalarda da yukarı atmış. on üç seksen üç yani on dört on beş buçuk aralığı. Fakat on dört altına giderse on dört altına sarktığında bakın sekize kadar sarktığı olmuş. ona kadar sekize kadar sarktığı olmuş. O yüzden bu sarı alanın bir kere geçmişten gelen, geçmişten gelen alışkanlığıyla birlikte şu sarı alanın altına bir kere gitmesin, o kesin. on dördün altına gitmesin AVAX. Bu bölgenin üzerinde anlık yükselişleri değerlendirilebilir. Fakat yirmi altı civarında her türlü, yani bu bölgelerde hızlı kar almak düşünülebilir. AVAX'ta şöyle tertemiz, hani diğer grafiklerde gördüğümüz gibi bir şey değil. Biraz daha çetrefilli bir grafik görüyoruz. Mesela dört saatlik yükselen tepe dip, alçak tepe yapmış. Gerçekten AVAX'ı takip ederek işlem yapmakta fayda var. Ciddi bir takip istiyor AVAX. Özellikle böyle kaldıraç maldıraç işlerine girenler için diyelim. Ford Otomotiv gelmişti hobilerimden aylıkta. Yine bunda da genel borsa grafiklerinde olduğu gibi bir durağanlık görüyoruz. Oo. Ford Otomotiv'de bir haftalıkta omuz baş omuz yapısı bozulmamış. Bakın buraya kadar gelmiş, yüz onlara üzerine atmamış. Dikkat. Bu bir retest olabilir. Retest ne demek? Yeni gelen arkadaşlar için. Altta altına buradan reteste aşağı gitmesini bekleriz. Gitmiş. Bir daha gitmiş. Bir daha aşağı gitmiş. Bunlar iyi, iyi hareketler değil. Onu söyleyelim. Bu retestler, aşağı yönlü retestler doksan dört maliyet demişsin. Tam oradasın. Yani haftalıktan korkun varsa çok dikkat et derim. Çünkü tekrar bu, hele ki şu şeyin buranın mesela doksan yedi üzerine haftalık atmazsa bir de düşen tepeler yapıyor. Aman aman aman. Yani bir de düşen tepeler yapıyor. Düşen tepeler, düşen dipler hızlı aşağı salabilir. Salacak demiyorum. doksan yedi üzerinde bir kapatsın ama. Bak gittikçe tepeler gittikçe daha aşağıda bak. Aşağıda, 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 aşağıda. Bu alışkanlık güzel değil. Bunlar kar satışları. Ve retest olarak da duruyor. Bir omuz baş omuz için retest olarak da duruyor. doksan yedi üzerinde haftalık gitmezse bence dikkat et hobilerim. Onu söyleyeyim. doksan yedi üzerine bir gitsin, haftalık kapanışını yapsın. Bu arada ne kadar çok reklam veriyor şu, e, yayında kullandığımız uygulama. Başka da uygulama yok. Hani yerine koyacağımız bir şey de yok. Şimdi günlüğe bakalım. Bu haftalıktı. Ha, günlükte doksan altı doksan sekiz arasında biz buna destek, direnç, yani bir duvar koymuşuz. Nereden? Duvarın kaynağı. Bakın solda mouse'u getirdim imleç.
Direnç, destek direnç, retest yapıp gitmiş. Vurmuş aşağıya, alttaki denge almış, gelmiş, tekrar direnç direnç. Yani bence güçlü bir bölge. Neresi burası günlükte? doksan altı doksan sekiz aralığı. Hatta bunu bir tık daha genişletebiliriz. Şu son mumla birlikte doksan dokuza kadar gidebilir. doksan altı doksan dokuz arasında günlük kapanışlara dikkat. Hadi haftalığı geçtim. Günlük kapanışlara doksan altı doksan dokuz arasında dikkat. doksan dokuzun üzerine atsın. Şu yüz birlere atsın. Ben yüz birlere atsın. O zaman diyeyim ki tamam kardeşim, yüz sekiz yüz on üç yukarıdaki direnç bölgesine hareket başladı. Ama diğer türlü yani hem haftalıktaki sıkıntı hem günlükteki sıkıntı, aman diyorum ben. Bu bölge biraz tehlikeli geldi bana. doksan altı üzerinde saatlik on beş dakikalık falanlık filanlık mum kapatmaya başlasın doksan altı üzerinde. Yoksa biraz şaşırtıcı, bu grafik niye böyle oldu sorusunu sordurtabilir. Ona dikkat diyorum ben. Diyeyim. Yani umarım yanılıyoruzdur. Fakat bunu neye istinaden söylüyoruz? Buradaki alıcı satıcıların konumlarına göre, daha önceki hareketlerine göre. Var mı talep? Talep yoksa şu an yayında on üç on dört dakika oldu yaklaşık. Bakalım bugün en çok yükselenlerine falan bakarız. Ya da bugün en çok, ee, evet en çok ne varmış? Mart G'ye kim yazıyor? Ayaz. Şöyle yapalım. Bugün en çok yükselenlerine bir bakalım. Ondan sonra çünkü ikinciler olacak. Banvt hemen bugün en çok yükselenlerine bir hızlıca bakalım. Oradan bir devam edelim. Sonrasında da sizinkilerle yine aylıkta yükselen bir trendi görüyoruz. Haftalıkta şu çanağı görüyorsunuz. Çanak bir tepki vermiş. Nereden? Bakın tam tepe noktasından günlüğe bakalım. Oo, günlükte bakın. O kadar ben buradayım diyor ki düşüşe bakar mısınız? O haftalıkta çanak gibi gördüğüm şey. Ne kadar çok düşen tepeler, dipler. Bakın buraya bir sarı alan koymuşuz. Çok da güzel tepki vermiş daha önce. Tepki vermiş, tekrar vermiş. Ama düşen tepe devam ediyor. İşte retest dediğim olay az önceki Fortoto'da mıydı? Sarıyı kırdı mı? Geri gelmiş, düşmüş. Bir daha geri gelmiş, bir daha düşmüş. E artık diyor ki tutunamıyorum diyor. Alıcı yok diyor. O zaman ne yapıyoruz? Buna dikkat etmezsek buradan iki yüz yirmideki fiyatı yüz altmışta görebiliyoruz. Şu an tepki vermiş. Çok güzel. Tepkiyi neye vermiş? Onunla ilgili bir şey var mı? Ona bakalım. Evet, tepki bu alanda çok dar bir alan aslında. Şuraya alacak olursak şurada bakın tepeler, dipler çok güzel. Yine bir araya geldiği bir bölge var. Şurada. Tam ona denk gelmek zorunda değil. Yaklaşık denk gelmiş zaten, tam oturmamış. İki tepe burada bir retest bölgesi ve yine retest olarak çalışan yüz elli, yüz altmış beş, yüz elli altına gitmedikçe banvt yukarı yönlü hareketini bu yukarıdaki sarı alana doğru, nereye doğru? Şuraya doğru devam ettirecek mi? iki yüz otuz, iki yüz kırk üç bakabiliriz gibi geliyor.
Banvt bakalım, dakikaya bakalım. Sizinkilerle bitirelim. on beş tamam. Yazdıklarınızla e, Ayaz burada mı? Ayaz buradaysan seninkiyle başlayalım. Yoksa hobilerim ve Eplas'ınkini Abdullah'ın e, yazdıklarına bakıyorum. Ayaz yok sanırım. İmasme ve Eplas'ta da yayını sonlandıralım. İmasme. Aylıkta mesela bakın bu değişik bir düşen bir grafik. Haftalıkta ee, hobilerim. Bu sana neyi hatırlatıyor abi? Çok güzel bir çanak değil mi? Çok güzel bir çanağı hatırlatıyor. Çok güzel bir çanağı hatırlatıyor bize. Günlükte belki daha da tatlı görünecektir bu. Bakalım. Ha, günlükte bu biraz daha bozuk görünüyor ama şurada en azından kendi çanak bir devam formasyonu olarak da kullanabilir. İlla hani şart dönüş formasyonu olacak şartı yok. Fakat çanaktan daha önemli şeyler var burada. İlla çanak olmak zorunda değil. Şunu bir alalım. Nedir o? Şuradaki destek direnç bölgesi. Daha önce çizmişiz. Bunu netleştirelim bakalım nereden geliyor. Soldan dirençleri görüyoruz. Eplas'la bitireceğiz Abdullah. Bakın bu direnç olarak çalışan bölge uzun bir düşüşten sonra destek olarak çalışmış. Şimdi yine bu alan bölgesinde çok güzel bence tam patinaj yaptığı bölge iki seksen sekiz üç yirmi üç arası. iki seksen sekiz altına kalmadıkça bu çanak hareketini hem de bir çift dip bakın. Çift dip yapısı da var. Burası hem neckline'ı yani boyun bölgesi hem çanağın devamı hepsi bir arada. iki seksen sekizin altında kalmadıkça bence müthiş grafik. Bu günün olasılığı diyebiliriz. İmas, İmas makine için günün olasılığı iki seksen sekiz, günün olasılığı illa uçacak anlamına gelmiyor. iki seksen sekiz altında kalırsa zarar kes. iki seksen sekiz altına gitmedikçe bu yukarı yönlü hem bu destekten, geçmişten gelen destekten hem çanağın alt çizgi desteğinden yukarı gitme ihtimali olasılığı böyle göz dolduruyor. Onu söyleyelim. İmasme'yi ve son olarak Eplas'ta da yayını bitirelim. Ege Plast. Abdullah buradaysan umarım gitmemişsindir diyelim. Yine aylıkla başladık. Haftalığı aldık. Düşen tepeleri görüyoruz. Günlüğü aldık. Günlükte daha önce bu sarı alanı çizmişiz bunda. üç, dört, dört elli arası yüzde onluk bir alan. Yani bu bölgenin üzerinde sekiyor ama Abdullah. Fakat düşen tepeleri görüyorsun. Yani gittikçe daha düşük seviyede kar alıyorlar bu sarı bölgeden toplayanlar. Gittikçe daha aşağıda, yani bu sarı bölgenin alıcısı da biter. Alıcılar sonsuza kadar da devam etmez. Bunun artık böyle yüksek tepeler yapması lazım. Şimdi burayı mesela altı elli dokuz, altı elli dokuzun üzerine bir gitmesi lazım. Yoksa burada al sat al sat modeli bence daha uygun. Yani kârı gördün sattın abi, sarıya gelecek mi diye. Ha, altı elli dokuzun üzerine attı. O zaman tekrar düşünelim. Fakat bu trend Yani tam olarak hani yaldır yaldır düşen bir trend içinde diyemeyiz ama aşağıda bakıyor yani. Şu tepeler sürekli aşağıya bakıyor. O yüzden bence dikkat, özellikle dört, dört, dört kırk yani o yüzde onluk alana girecek olursa ekstra dikkat diyeyim. Daha önce burası direnç olarak çok ciddi satıcılar varmış solda. Bura geçtikten sonra zaten tüm zamanların en yüksek fiyatı on ikiye gitmiş, destek olarak çalışmış. Hala destek olarak çalışıyor. Ne zamana kadar çalışır soru işareti. Bu bölge artık daha fazla zorlanmasın. Mesela şu an beş yirmi iki tekrar buraya gitmesin. Giderse bence mesela imasm daha şey görünüyor benim gözüme. Yani riski daha az görünüyor. Çünkü zarar kes noktası daha yakın. Şu anda bile bu zarar kes noktasına bile uzak görünüyor. Yani içeride olmayanlar için yüzde yirmi beş çok yüksek bir oran. Bugünlük bu kadar. Sanırım TikTok'un olayını çözdük. Ekrandaki her şeyi gizleyerek vesaire. Yayınımız kesilmedi, yayınımız işte gösterilme şeyine girmedi. Herkese teşekkürler. İnşallah yarın, yarından sonra öğle arası on iki otuzda günün olasılığı yayınlarıyla yayınımıza devam edeceğiz. Ben diğer platform